4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 19 Cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 19. Bireylerin ilgilerini, ihtiyaçlarını ve yeteneklerini bilmeleri gerekli midir? Neden? Cevap: evet, her birey kendi ilgilerini, ihtiyaçlarını ve yeteneklerini bilmelidir. Birey ancak bu şekilde kendini tanıyabilir, mutlu ve huzurlu bir hayat sürebilir. Aksi takdirde, yani ilgilendiklerini, ihtiyaçlarını ve yeteneklerini bilmeyen bireyler zor bir hayat sürerler ve hayattan zevk alamazlar. 4. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 19 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.